Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Sabah sabah nereye çıktım? Ekmek almaya çıktım. Şöyle hemen şuradan ekmeğimi alayım dedim. Sonra da oğlumu almaya gideceğiz. Babaannesindeydi. Onu alıp geleceğiz inşallah. Şu fırından hemen ekmeğimi alayım. Sonra da yola çıkacağız. Burası biraz kalabalık oluyor. Hastane var burada. Hastaneden dolayı buralar bizim biraz yoğun. Ha, fırında da sıra var. Ben şimdi sırayı bekleyeyim. Ondan sonra da eve geçeyim. Nihayet oğlumla kavuştum. Neredesin?
Kaçıyor oğlum senden.
Bak karanlığa kaçma, şöyle ışığa doğru dön. Oğlum benim boyumu geçti.
Ya sen küçük kalacaksın galiba.
Evet, ben küçük kaldım. Baksana ya, Raziye abla geçmiş değil mi boyumu?
Geçmiş maşallah. Şimdi öyleyse 2-3 sene sonra seni geçecek çok.
Ay annesi.
Bir de kahve keyfisi yapalım büyük anneanneye gelmişken. Daha doğrusu kahveyi ben yapmıyorum. Raziye abla yapıyor da ben yapıyormuş gibi yapıyor. <laughs>
Olsun, sen yapmış gibi oluyorsun işte. Yanında sen durduğuna göre.
Yanında ben duruyorum, evet.
Azıcık karıştırdım ama.
Ay. Kapattım mı?
Hı hı. Kıs birazcık daha yavaş yavaş kaynasın.
Kısacaktım. Kısma yeri neresi ya?
Kısılmıyor. Ha, kıstım tamam.
Kısılmıyor değil mi? Kıstın mı?
Kıstım, kıstım. Yani hafif görüküyor buradan.
Ya bu yanıyor mu? Yanmıyor.
Yanıyor kız, yanıyor.
Bakayım.
Hı hı.
Yanmıyor.
Ha şimdi kız.
Ha böyle dursun bari.
Hadi öyle.
Kapat ya.
Bir şeyi yapamadık. Oğlum geldi şimdi bir de oğlum Eras.
İşte oldu.
Ha evet, aferin sana. <laughs>
Neredenmiş?
O tarafaymış. Ben bu tarafa çevirdim, o tarafa çevirdim. Bir şeyler yaptım.
Doğal gazım var daha öyle.
Evimize geldik. <laughs> Oğlum da geldi nihayet. Hemen aldık getirdiklerimizi yerleştirdim. İşlerimizi hallettik. Kürkçü dükkanımıza döndük. Desek yeri var. Kızımın magnetlerini unutmuşuz Buca'da, babaannesinde. Onları göndermiş.
Bana yoğurt mayalamış. Bir de nihayet su kabağım geldi. Bunu boyayacağım artık bakalım. Çok tatlı ama değil mi? Emir kapıya bakar mısın? Simay gelmiştir. Ya nasıl boyayacağım ve ne yapacağım onu bilmiyorum. Böyle balkonda bir süs falan mı yapsam? Hiçbir fikrim yok. Neyse bir boyayayım bakalım neler çıkacak meydana. Herkes toplandı eve geldi nihayetinde. Simay. <laughs> Kedisine kavuştu o da. Şimdi ben hızlıca bir mutfağı toplayıp yemek için bir şeyler düşüneceğim. Sonra bakarız başımızın çaresine. <laughs> Bugünden hiçbir şey anlamadım. Akşam oldu. Yemek saati geldi. Ve bizim her şey duruyor daha. Yemek de yok tabi. Ay, bulaşık makinesini de çalıştırmamışım ben. Bulaşık makinesi de dolu. Nasıl böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Yemek de yok. Şimdi herkes acıktım de. Ay bir sürü bulaşık var burada. Makinem de dolu. Üst dolu. Altta yerim var mı hiç? Bir iki tabak çanak sığdıracak kadar. Şu tavayı koyabilecek kadar yer buldum. Bir de kaşıkları atabilirim. Gerisi elimde. Bunu da çalıştırayım. Yani şey almıştım. Bim'in bulaşık makinesi şeyini kullandınız mı hiç bilmem. Bim'in işte bulaşık makinesi tabletini bir kere almıştım. İçinde de çok yoktu hatta. Kullanıyorum ama diğer bulaşık makinesi tabletlerinden hiçbir farkını görmedim. Normal yıkıyor. Yani hiç kullandınız mı bilmiyorum. Öteki bitince hemen bunu açtım hem deneyeyim diye. İçinde de 32 tane mi vardı 24 mi, yalan söylemiş olmayayım. Yani hiç sorunsuz yıkadı bulaşıklarımı. Diğer makine tabletlerinden de pek bir farkını görmedim yani. Bir Fairy'yi çok beğenmiştim ama diğerleri var ya işte Finish'tir, Pril'dir bilmem nedir. Onlar gibi yıkıyor yani, çok bir değişiklik yok. Yani kullanırsanız kullanabilirsiniz. Ben bir şeyini görmedim yani. Beğendim o fiyata. Ha, gene kampanyası olursa alır mıyım? Alırım gerçekten de. Normal yıkadı yani.
Böyle tuzlu tuzlu ya da böyle pürüzlü pürüzlü parlak olmadan falan çıkmadı. Ki bulaşık makinesi parlatıcısını da Bim'inkini kullanıyorum. Tuzunu da Bim'inkini kullandım. Tuzuyla parlatıcısını kullanıyordum zaten. Ama tabletini denedim, ben beğendim. Yani diğerlerinden hiçbir farkı yok. Benim bazen makinem takılıyor. Tablet kapağını açmıyor. O benim makinemle ilgili bir problem tabii. O hepsinde oluyor benim. Onun haricinde hiçbir sıkıntısını görmedim. Şimdi çöpüm var birazcık. Bir de 3-5 parça elimde yıkanacak bulaşıklarım var. Onları halletmem gerekiyor. Şunu çıkartayım bari de bunu da süzdüreyim. Hemen bir mutfağı toparlayıp yemek düşünmem gerekiyor benim. Bir bakayım ne yemek yapabilirim. Bugün yürüyüş arkadaşım oğlum. Beraber yürüyoruz onunla bugün. Çok uzun bir yürüyüş yapmayacağız çünkü işlerimiz yarım yamalak kaldı. Kısa bir yürüyüş yapacağım. Yani en azından moralim bozuluyor hiç yürümezsem. Ondan sonra evimize gideceğiz. Kedi de mi? Etraf da çok güzel, çok sakin. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz?
Bu saatte artık çocuklar da çıkıyor parklara. Hava biraz güneş gidince iyi oluyor. Birazcık rüzgar da çıkıyor. Şimdi bir kısa yürüyüş yapacağız. Ondan sonra evimize. Sonra görüşürüz o zaman. Biz hızlıca yürüyelim. Burada çok var bu muz ağaçlarından, bahçelerde böyle yetiştiriyorlar. Bak, burada da var. Bu ağaçta bayağı muz varmış. Şu aralarda da var ama kamera iyi görünüyor mu? Bilemiyorum. Ha, şurada arada. O çiçeği o da olacak. Koluma deyip durma. Yürüyüşten gelip çayımı elime alıyorsam günü sonlandırıyorum artık. Biraz yoruldum sanki ya. Nedense böyle ayaklarım kesik kesik hissediyorum. En güzeli dedim oturup dinlenmek. Bir çay keyfi yaptıktan sonra da yatıp uyumak. O yüzden de videomu kapatayım diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Biraz yorucu ve karışık bir gündü. Hani ne yaptığımı ben bile anlamadım. Yarın düzene girer inşallah. Ve bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.